2023 emtia piyasası için son derece iyi bir yıl olmaya namzet. Biliyorsunuz bütün yorumcular da bu doğrultuda görüş bildirmeye başladı. Biz uzun zamandır bütün bu olgu spekülatif dönemde emtia fiyatlarının kaçınılmaz şekilde uzun vadede yukarı gitmesinin bir sonuç olacağını anlatıp duruyoruz. 2023 boyunca böyle diyoruz. Uzun vadeli de son derece pozitifiz. Ancak önümüzdeki hafta kritik bir FED toplantısı ve bir süredir değerlenmiş emtia piyasası var. Bu hafta o açıdan çok kritik, dikkatli değerlendirmemiz gereken bir hafta. Bu haftaki haftanın 3. videosunda grafikleri detaylı inceleyelim ve trend takipçilerinin üzerinden dikkatlice geçelim. Hadi başlayalım. Global resme uzun vadeli bakış açımı biliyorsunuz. Global doların özellikle çift kutuba evrilen dünyada artık tek başına rezerv para olma ihtimalini görmediğimi hep dile getiriyorum. Ve özellikle ülke ülke, geçtiğimiz hafta mesela Hindistan'dan bir veri geldi. Hindistan'ın petrol alımları 33 kat, Rusya'dan petrol 33 kat artmış. Neden? Çünkü çok büyük indirimler alıyorlar. Dolayısıyla Hindistan'ı Batı yanına çekmeye çalıştıkça ham madde ihtiyacı dolayısıyla Rusya ve Çin'e yakınlaşma olgusu devam ediyor. Ama tabii ki uzun yıllar İngiliz sömürgesinde kalmış bir ülkenin ve hala da bazı etkenlerde Batı'nın etkisinde çok fazla olmuş bir ülkenin bir anda tamamen diğer kutupla tamamen bütünleşmesi kolay değil. O açıdan Hindistan çok kilit bir ülke olmaya devam edecek. Çift kutuplu dünyada özellikle dünyanın en kalabalık nüfusu olacak yakın zamanda Hindistan ve çok iyi bir iş gücü olarak kabul ediliyor. Ama tabii ki çok iyi bir iş gücü ve dünyanın çift kutuba evrilmesindeki o kalabalık nüfus çok önemli bir güç olacak. Yakın takip ettiğimiz bir ülke olacak o Hindistan. Öte yandan Pakistan, Hindistan'ın komşusu, geçen hafta çok büyük sıkıntılar yaşadı. %10 deval yedi parası ve tarihin en zor dönemine girdi. Ve böyle dönemde yine ekonomik olarak tarihin en zor dönemlerinden birini yaşıyor. Bu anlattığımız olgulardan bağımsız değil. Yine fiziki bir şey bulundurduğunuz zaman bu gibi durumlarda finansal sistemik sıkıntı dönemlerde kendinizi daha rahat hissedersiniz. O açıdan her zaman portföy sepetlerinizde şartlar ne olursa olsun kısa vadeli dalgalanmalardan bağımsız bir miktar fiziki altın her sepette mutlaka bulunmalı. Bir miktar fiziki gümüş mümkün olursa ekran dışında. Ama trade dönemlerinde de biz ekranda altını, gümüşü, ekranda platini nasıl trade edeceğinizi anlatıyoruz. Ama fiziki ürünler uzun vadede kaçınılmaz bir şekilde portföy sepetlerinde önemli bir olgu olmaya devam edecek. Özellikle finansal sistemi yönetenlerin bu kadar salakça, affedersiniz, bu kadar başarısız uzun yıllar yönetimlerinden sonra bunun negatif sonuçları olmayacağını düşünmek çok saflık olarak değerlendiriyorum maalesef. Bu arada ekrandaki grafikte Çin'deki altının dönem dönem piyasa fiyatından daha yukarıda, dönem dönem daha aşağıda seyrettiğini görüyorsunuz. Bu tamamen taleple ilgili. Yani talep çok fazla olduğu zaman ekran fiyatının çok üzerinde primli işlem görebiliyor ve şu anda gördüğünüz gibi Bayağı ciddi anlamda primli, yani altına talep özellikle Çin'de artarak devam ediyor ve 2022 boyunca The Royal Mint, dünyanın en büyük fiziki altın satıcılarından bir tanesi, yaptığı perakende satışların altında 2021'e göre %25 arttığını, tam %25 artış kaydetmiş fiziki altın satışında. Ons gümüş satışında da %29 artış kaydetmiş. Yani çok önemli miktarlarda talep patlaması yaşandı 2022'de fiziki altın ve gümüşte. Bunun devam ettiğini görüyoruz ve bunun yavaş yavaş fiyata da daha büyük etkiler yaratmasını bekliyoruz 2023 içerisinde. Bu tabii uzun vadeli öğelerle incelediğimiz olgu. Kısa vade grafiklere bir bakalım. Kısa vadede altın, ons altın grafiğinde biraz aşırı alım var en kısa vadede ve 1949'dan birazcık satış geldi. Biliyorsunuz bu formasyon, çanak formasyon hedef 2000 dolarlı kısa vadeli hareket 2000 dolarlıydı ve biz bunu 1600 dolarlardan itibaren yukarı söyledik. Ancak kısa vadede şimdi bu aşırı alımın birazcık eğer DXY'de, global dolarda biraz hareketlenme olursa önümüzdeki hafta geri çekilme olasılıklarını değerlendirelim. 1900 dolar bu geri çekilmelerde ilk bakacağımız seviye. 1790 dolarda 200 günlük ortalama seviyemiz. 1900 aşağısı kapanışlar işi 1850-1790'lara doğru bir hareketi getirebilir. Dikkatli olacağız. Özellikle bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece 1900'ün teknik olarak 2000 dolara doğru hareketin devamını beklerim. Ama buralarda bir formasyon yapma, bir geri çekilme olasılıkları da artık mevcut. Orta vadeli biliyorsunuz 2364 dolar hedefim vardı Mart sonu. Hala o olasılığı düşünüyorum. Ancak bu dalgalanmanın bir boyutunu önümüzdeki hafta görmek istiyorum. Özellikle Fed'in tavrının ne kadar sert olup olmayacağı belirleyici olacak. Uzun vadede tabii ki fiziki uzun vadeli portföylerimi etkilemiyor ama kısa vadede bu haftayı dikkatli takip etmek gerek ekran başında trade edenler için özellikle. Gümüş de benzer, orada biliyorsunuz çok bir uzun bir yatay bant oluştu. 23 dolar 50 sent trend takip seviyem. Geçen hafta özellikle pazartesi fiktif piyasada harekette önce aşağı vurdular. Sonra hafta boyu o vurduklarını, dökülenleri toplamaya çalıştı JP Morgan her zaman olduğu gibi. Burada çok manipülatif hareketler devam ediyor. Bunlar ne zaman kırılacak? 24.60 yukarı kırıldığı zaman. O açıdan ekranda bu hareketi ne zaman başlayacak? 24.60 yukarı kırılıp da 36'ya doğru yol alırken bunları unutacağız. Ama burada kaldığı sürece, hala tutabildikleri sürece de bu baskının devam ettiğini ve bunun yatay bantta olduğunu unutmayalım. Uzun vade ben fiziki gümüş alımına devam ederim ama bu hafta yine Fed doğrultusunda geri çekilme olur mu? Bence fiziki fazla etkileyen bir olay olmuyor yine ama bu baskılarda alım fırsatı, uzun vadeli alım fırsatı yaratabilecek geri çekilmeler olasılık dahilinde tabii ki. Ama 23 dolar 50 sentin üzerinde kaldığı sürece özellikle 24.60 kırarsa konu değişir. Ama 23.50'nin aşağısındaki kapanışlarda biraz daha geri çekilmeler, 1-2 dolarlık geri çekilmeler olasılık dahiline girer. 200 günlük ortalama 22.80'de, 200 haftalık ortalama 21.50'lerde buralara doğru geri çekilmeler büyük alım fırsatları yaratabilir. Altın gümüş rasyosu yukarı doğru hareket etti. Özellikle 80-56'nın 200 haftalık ortalama biliyorsunuz, orayı takip ediyorum. Üzerine attı. Üzerine atınca ve 81 üzerinde de kapanış yaptı.
Şimdilik negatif. Neden negatif? İşte zaten bu altın gümüş rasyosunu beğenmediğim için şu son hareketini altın gümüşün bu hafta zorlanma ihtimalini değerlendiriyorum. 80 trend takip seviyem 80 aşağısına gelmeden, onun aşağısına günlük kapanış yapmadan ben bu hareketin tekrar değerli metal yukarı hareketinin kısa vadede sekteye uğradığını ve durulduğunu düşünüyorum. O açıdan 80 aşağısı altın gümüş rasyosu gelmeden, yani bazı yorumcular görüyorum altın gümüşe göre daha çok değerlenecek. Evet, değerlenebilir ama toplu olarak değersizleşmenin bir işaretidir o. Yani altının gümüşten bağımsız yukarı gitme ihtimali yok. Geçici gidebilir ama orta vadeli yükseliş söz konusu olamaz. O açıdan altın gümüş rasyosu aşağı gelmeden altın gümüş fiyatlarının uzun vadeli yukarı gitmesini bekleyemeyiz. O açıdan altın gümüş rasyosunu yakın takip ediyoruz. 80 aşağısı günlük kapanış gerekiyor yükselişin daha kalıcı olması için. 80-56 200 haftalık ortalamamız, onun aşağısında kapanışlar. İlk sinyal 80 aşağısı günlük kapanışlarda ana sinyal olacak. Şimdi 81'lerin üzerindeyiz. O açıdan birazcık değerli metallerde geri vitesteyim. Bu hafta burada kırılmayı görmeden de pozitif yorum, kısa vadeli yorum yapmayacağım. Uzun vade biliyorsunuz son derece pozitifim. Onda tartışılacak bir yanı yok. Makro resim tamamen bunun lehine ama kısa vade sıkıntı devam ediyor. Zaten bunu platinde de gördük. Platin grafiğinde 1045 trend takip seviyemiz ama bu hafta geri çekilme devam etti. Ben ufak ufak pozisyon arttırdım uzun vadeli fonlarım için. 978 dolardaki 200 haftalık ortalama ya doğru geri çekilmeler olursa daha da arttırırım. Ama kısa vadede henüz bir sinyal yok. 1045 dolar üzeri günlük kapanış gelirse kısa vadeli de sinyal getirebilir alış yönünde. Orta vadeli biliyorsunuz 1631-2400 hedeflerim duruyor. Platinin katılmadığı hareketlerinde uzun vadede çok büyük hareketler olma ihtimali yok. Dolayısıyla altın, gümüş, platinin beraber yükseliş hareketi gerekiyor. Fundamental temel olarak uzun vadede ve ben bunun 2023'te başladığını ve 2023'te olacağını düşünüyorum. Tarihi zirvelerin gelmesini bekliyorum altında ve gümüşte ama önce adım adım ilerleyelim. Bu hafta birazcık tedirgin olduğumuz bir hafta. Buğday 739 dolar trend takip seviyemde üzerinde attık. Çok az, çok da kuvvetli bir artış olmadı ama 749 dolarda diğer takip seviyem. Bunların üzerinde kuvvetli bir kapanış yapmadan şimdilik burada bir taban oluşumu devam ediyor. Ama buğday orta vadeli portföylerimde tuttuğum, pozisyon taşıdığım bir ürün ve buradaki tabanın orta vadeli iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ama asıl Brent petrol dikkatli takip ettiğimiz yer. Orası Fed'in biraz yumuşaması halinde yukarı doğru patlama yapacak. Zaten 200 günlük ortalama yukarıdan baskı yapıyor ama hazırlık yapıyor. 88.50'den biraz satış geldi Cuma günü. Özellikle DXY tutunmaya çalıştığı için 88.50 üzeri ve 90.50'nin üzerinde işler bir anda yukarı evrilebilir. Ama 85.50 aşağısı resim bozuldu. Şimdilik Brent petrolün 85.50 üzerinde kaldığı sürece pozitif göründüğünü söyleyebilirim ama 85.50 aşağısı iş çok daha negatife evrilebilir. Tamamen Brent petrol üzerinden takip edeceğiz global stagflasyon dalgasını. Fed birazcık yumuşayacaksa petrol Anormal bir yukarı rally içerisine girer. Eğer Fed çok sertleşecekse petrol öncü sinyal olarak aşağı gelebilir. Orayı yakından takip edelim. Ve doğalgaz, evet doğalgaz <laughs> dramatik şekilde düşmeye devam ediyor. 10 dolarlardan 3 dolarların altına geldi. Ufak pozisyon taşıdığım bir yer ama düşüş henüz dönüş sinyali yaratmadı. 3 dolara kadar da düştü trend takip seviyem. 3 dolar üzerinde günlük kapanış gelirse doğalgazda, natural gas'te bir dönüş sinyali olacak ama şimdilik aşağısında kaldığı sürece de teknik olarak henüz bir dönüş sinyali de olmadığını hatırlatayım. Bir formasyon olursa onun da ayrıca değerlendiririz ama şimdilik düşen bir bıçak, çok dikkatli olun, pozisyon arttırmayın. Pozisyonunuzu koruyabilirsiniz belki ama tepki hareketleri için burada kaldıraçlı pozisyon taşımamak lazım. Özellikle ufak pozisyon taşınabilir. İlk tepki hareketinde de satmak üzere, karlı çıkmak üzere ama bir alış sinyali vermesi için 3 dolar üzeri kapanış gerekiyor. Özellikle doğalgaz bu hafta yakın takibimde olacak. Ve DXY Global Dolar Endeksi orada biliyorsunuz 102.20 kritik seviyede, onun aşağısındayız ama buralarda çok yavaşladı, hız kesti. Yukarı sinyal olasılıkları artmaya başladı. 105.01'de 200 günlük ortalama var. 102.20'nin üzerine attığı anda bir al sinyali verecek kısa vadeli benim için. Ama 105'in üzerinde ancak pozitif olur. Uzun vadeli çok pozitif değilim biliyorsunuz ama kısa vade bir pozitif tepki verme ihtimali arttı. Özellikle Euro dolara baktığımız zaman benzer bir resim görüyoruz. Teknik olarak 1.0675 üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü gözükse de 1.0950'de bunun Fibo katsayısı var. Orası kritik direnç. Oranın üzerine atıp da 1.12'lere doğru atak yapmadan burada bir dönüşten söz etmek için erken. Ben buralarda yavaş yavaş aşağı yönlü trade için hazırlıklara başlıyorum. İyi takibi aldık. Özellikle diğer para birimlerine bakıyoruz. Mesela pound dolar 1.2450. Geçen hafta söylemiştim. Oraya yaklaştıkça orada short açtığınız zaman 1.22'lerden kapama fırsatınız oldu bu hafta. Güzel trade'ler verdi. Bana bununla ilgili teşekkür mesajları atan arkadaşlar oldu. 1.2450 yine takip ediyoruz. 24.50 üzerine atmadığı sürece doların burada güçleneceğini, pound'un, euro'nun filan, yenin filan hepsinin güçsüzleşme ihtimali var. 24.50 o açıdan çok kritik. Takip edelim. Üzeri stoplu aşağı yönlü trade ben bakmaya devam edeceğim. Dolar yen çok kritik çünkü DXY'nin en fazla etkilendiği artık uzun zamandır volatilitesi, yani hormonlu bir DXY bu aslında dolar yen. Bunu trade etmek, eğer volatilite seviyorsanız, ekran başı trader'ıysanız özellikle kısa vadeli dolar yen en iyi ürün trade etmek için. Ama 131 üstü pozitifim, 127.34'te aşağısı da negatifim. Bu bandın içerisinde olduğum sürece bir band trade'i var. Ama yukarı ihtimalin arttığını düşünüyorum teknik olarak, formasyon olarak ve alış yönlü trade'i daha çok yapıyorum burada. Ve 131 üzerinde pozisyon arttıracak şekilde takip ediyorum dolar yeni de. Evet, bütün bu ürünleri dikkatlice trade etmek gerektiği ve stoplara, rezistanslara, hedeflere sadık kalmak gerektiğini hep eğitimlerimde değerlendiriyorum. Yine önümüzdeki ay itibariyle 27 Şubat'ta yeni bir Kazanana Dönüş'ün eğitim programım var.
DevrimAkyıl Akademi web sitemden eğitime kaydolabilirsiniz. Çünkü 2023 çok daha zor bir yıl olacak. 2022'yi biliyorsunuz aşağı yönlü trade'lerle özellikle finans piyasalarında ciddi karlı geçirdik. 2023 biraz daha volatilitenin yüksek, oynaklığın fazla olduğu bir yıl olacak. O açıdan ekranda daha fazla vakit geçireceğiz ve Kazana Dönüşüm programım bu iş için psikolojinizi sağlam tutmanız için özellikle trade psikolojisinde çok üzerinde durduğum bir eğitim programı. Katılmak isterseniz Devrim Akyıl Akademi'den kaydolabilirsiniz. Evet, bu karışık günlerde yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.